Eşimle 10 yıl evli kaldım. Sonra 15 senedir eşimden boşanmış kaldım. 1990'larda evli kaldım 10 yıl. Şiddetli geçimsizlikler oldu. 2008'de mahkeme kararı verdi. O zaman başladı. 2011'de hesap açıldı. 15 yıl devam oldu. 1155'ten 1070'e düştü. Şimdi 10 milyarda maaş alsam ödeyeceğim para 5000 olacak o zaman. Karşı tarafın avukatı beni cebri icraya koymuş. Bana zorunlu ödeme yapmış. Ben ödemek zorunda kaldım. 18 yaşını geçtikten sonra da ödedim. Birine 23 yaşına kadar ödedim, birine de 25 yaşına kadar ödedim. Çocuklarım evlendi, torunum var benim. Ana param 18 bin, 18 binden 88 bin oldu. Benim maaşımdan kesiyorlar. İcra maaşımdan kesinti yapıyor. Faiz üstüne faiz koyuyor. Faiz tavan yapıyor. <laughs> Benim hiç borcum bitmiyor. Ben 52 yaşındayım. 150 yaşına kadar yaşasam borç hiç, hiç, hiç bitmeyecek. Küçük kızım. Yanındakiler de kardeşlerim. Düğün salonunda çekildik. Büyük, büyük kızımın resmi yok.
İcra davası açıldığında ve Kamil Bey'in icra davasını kaybettiğinde takipte kesinleşen miktar 18.297 lira.
Kötü bir durum abi.
Abi Allah kimsenin başına vermesin.
18 bin lira olan borç 88 bin lira nasıl ödenir?
Çünkü kaç kişi? Olmuş işte. Hayır, çünkü borç. Tamam işte. Bana faydası olsun diye adam şurada yaşıyor, nafakayı ödüyor. Anlatabiliyor muyum?
Gidiyor mu, düşüyor mu?
Düşmez düşmez, merak etme. Anladınız mı abicim? Yani şimdi.